Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde büyük ve görkemli bir krallık varmış. Bu krallığın hükümdarı çok kibirli ve gösteriş düşkünü bir kralmış. Halkı aç mı, ülke fakir mi umursamazmış. Onun tek derdi güzel ve pahalı giysiler giymekmiş. Bu kral askerlerinden, sarayından, ülkesinin düzeninden daha çok giysilerine önem verirmiş. Her saat başı yeni bir kıyafet giyer, aynalar karşısında kendisini izler, saraydaki herkesten övgüler duymak istermiş. Hatta öyle ki her gün halkın karşısına çıkarken ne giyeceğini düşünmek için saatlerce aynanın karşısında vakit geçirirmiş. Ancak bir gün bu kralın kibri yüzünden başına geleceklerden haberi yokmuş. Bir gün kralın ülkesi uzak diyarlardan gelen iki yabancının haberini almış. Bu yabancılar kendilerini çok ünlü ve yetenekli terziler olarak tanıtıyorlarmış. Ama aslında bunlar yalancı ve kurnaz iki sahtekarmış. İnsanları kandırıp zenginlerin paralarını alarak kaçan bu adamlar kralın giyim düşkünlüğünü duyunca büyük bir plan yapmışlar. Kraliyet sarayının önüne gelerek bağırmışlar. Biz dünyanın en usta terzileriyiz. Öyle bir kumaşımız var ki bu kumaşı sadece zeki ve bilge insanlar görebilir. Aptallar ve değersiz kişiler bu kumaşı göremez. Bu haber kralın kulağına gitmiş. Kral heyecanla tahtından kalkmış ve emir vermiş. Hemen bu terzileri saraya getirin. Eğer söyledikleri doğruysa onlara bir servet ödeyeceğim. İki sahtekar kralın huzuruna çıkmış ve büyük bir saygıyla eğilmişler. Majesteleri, size öyle bir kumaş dikeceğiz ki bu kumaşı sadece gerçekten akıllı ve bilge insanlar görebilecek. Aptallar ise hiçbir şey göremeyecek. Kral bunu duyunca çok etkilenmiş. Eğer böyle bir kumaş varsa onu hemen istiyorum. Sahtekarlar sözde dikim atölyelerini kurmuşlar. Ama ortada gerçek bir kumaş yokmuş. İçeriye bir tezgah kurup boş havada ellerini oynatıyor. Sanki ince ve hafif bir kumaş dokuyormuş gibi davranıyorlarmış.
Kral birkaç gün sonra işlerin nasıl gittiğini görmek için onları ziyarete gitmiş. Ama içeri girer girmez şok olmuş. Çünkü ortada hiçbir kumaş yokmuş. Ama sahtekar terziler boş havada bir şey tutuyormuş gibi yaparak gülümsemişler. Bakın majesteleri, işte dünyanın en harika kumaşı. Ne kadar hafif, ne kadar zarif. Kral gözlerini kocaman açmış ve derin bir nefes almış. Ama hiçbir şey görememiş. Aman tanrım, yoksa ben aptal mıyım diye düşünmüş. Kimseye aptal olduğunu düşündürtmek istemediğinden hemen başını sallamış ve gülümsemiş. Evet evet, muhteşem, harika. Bu kumaş gerçekten şahane. Yanında bulunan vezirler ve saray görevlileri de kralın tepkisini görünce paniğe kapılmışlar. Eğer biz de göremiyorsak belki de biz de aptalız. Bu yüzden hepsi boş havaya bakarak hayran hayran başlarını sallamışlar. Aman tanrım, ne muhteşem bir kumaş. Gerçekten de görülmemiş bir sanat eseri. Majesteleri, bu giysiyle halkın karşısına çıktığınızda herkes hayran kalacak. Sahtekarlar gizlice birbirlerine bakıp gülmüşler. Planları tıkır tıkır işliyormuş. Birkaç gün sonra sahtekar terziler krala dönerek şöyle demişler. Majesteleri, giysiniz hazır. Fakat o kadar hafif ve zarif ki üzerinizde hiç yokmuş gibi hissedeceksiniz. Ve sonra boş havada bir şey tutuyormuş gibi yaparak kralın üzerine bu görünmez giysiyi giydiriyormuş gibi davranmışlar. Kral aynaya bakmış ama ortada hiçbir şey yokmuş. Yine de aptal olmadığını kanıtlamak için başını sallamış ve gülümsemiş. Harika, çok rahat, çok zarif demiş. Vezirler ve saray halkı da aynı şekilde hayranlıkla başlarını sallamışlar. Gerçekten muhteşem görünüyor majesteleri. Böylesine bir giysi dünyada yok. Bunun üzerine kral büyük bir duyuru yapmış. Yarın halkın karşısına bu eşsiz giysiyle çıkacağım. Ertesi gün bütün şehir halkı kralın yeni giysilerini görmek için büyük meydana toplanmış. Sahtekar terziler görünmez giysiyi kralın üzerine giydiriyormuş gibi yapıp onu dışarı çıkarmışlar. Ve kral saraydan çıkıp halkın önüne yürümüş. Ama kral aslında çırılçıplakmış. Halk şaşkınlık içinde baka kalmış. Ama kimse bir şey göremediğini söylemeye cesaret edememiş.
Eğer ben bir şey göremiyorsam belki de aptalım diye düşünmüşler. Bu yüzden herkes alkışlamaya başlamış. Yaşasın kralımız, ne şahane bir giysi. Dünyada böyle zarif bir kumaş yok. Ama tam o sırada küçük bir çocuk kalabalığın içinden bağırmış. Ama kral çıplak. Bir anda herkes birbirine bakmış ve herkes aslında hiçbir şey göremediğini fark etmiş. Evet, kral çıplak diye bağırmış bir başkası. Sonunda tüm halk kahkahalarla gülmeye başlamış. Kral şok olmuş. Bir anda yüzü kızarmış, terlemeye başlamış ve gerçeği anlamış. Kandırılmış ama artık çok geçmiş. Sahtekar terziler aldıkları altınlarla çoktan kaçmışlar. Kral öfkeli ama aynı zamanda utanç içindeymiş. Ama ne yapabilirmiş? Aptal olmadığını kanıtlamak için yalan söylemiş. Ama aslında bu yalan kendisini gülünç duruma düşürmüş. Ve o günden sonra kral artık sadece kıyafetlerine değil, halkına ve ülkesine de önem vermeye başlamış. Halk da her zaman doğruları söylemenin ve gözlerinin önündekini inkar etmemenin önemini öğrenmiş.